Fonksiyonları Şimdi arkadaşlar f sıfır. X sıfır olduğunda hangi verilebilir? Bakın eksi iki ile bir arasındadır. O zaman orada yerine yazalım. X eşittir sıfır için fx ne geliyor? X kare eksi dört x. Peki f sıfır nedir? sıfır. Peki f iki. Bunun için de burayı kullanacağız. O zaman x eşittir iki için fx nedir? beş x. Yani f iki nedir? on. Peki x eşittir eksi üç için ise ilk durum. Yani şurası arkadaşlar. O zaman fx ne geliyor? Ee, x küp artı x eksi üç yerine yazarsak f eksi üç buradan ne gelir? Eksi yirmi yedi eksi üç daha eksi otuz olacaktır. Şimdi yerine yazarsak f sıfır zaten sıfırda artı iki, e, üç çarpı on artı eksi otuz. E buradan da ne gelir? Bakın şurası zaten otuz, burası da eksi otuz. Cevap buradan sıfır, yani C şıkkı olacaktır. Aşağıdaki fonksiyonlardan hangisi görüntü kümesi yanlış verilmiştir? Şimdi arkadaşlar tanım kümesine bakıyoruz iki ile dört aralığında. Ee, biz ikiyi yerine koyduğumuzda bir bölü iki gelir. dördü yerine koyduğumuzda bir bölü dört gelir. bir bölü dört daha küçüktür ve bir bölü x azalan bir grafiktir arkadaşlar. Azalan. Çünkü her zaman biri bölerek gittiğimiz için ne kadar büyük sayı yazarsak sonuç o kadar daha küçük çıkar. O zaman sonucumuz bir bölü dört ile bir bölü iki aralığındadır ama bir bölü dört daha küçük olacaktır. Doğrudur. Şimdi eksi üçten üçe. Burada arkadaşlar ee, bakın bu grafik eksi x kare yani. X kare nasıl bir grafik? Kollar aşağı doğru bir grafik. beş eklendiğinde e, normalde eksi x şöyle bir grafik. Bakın bu eksi x kare. Peki beş eksi x kare ne oluyor? Şöyle yukarı çıkmış oluyor. Yani en tepeyi görüyorsunuz. Alabileceğim maksimum değer beş. Minimum değer de ya eksi üç ya üçü verince çıkar ki her ikisi de e, sıfıra eşit uzaklıktadır. Yani tepe noktasına eşit uzaklıktadır ya da e, simetri eksenine. Bu sebeple üç de versek eksi üç de versek sonuç aynı gelir ki eksi dört gelecektir. Yani burası da doğrudur. O zaman buranın da görüntü kümesi doğru verilmiştir. C şıkkına bakıyoruz. C şıkkında bizden e, tanım kümesine vermemiz istenilen değer sadece negatif sayılar. E, negatif sayılarsa bunun küpü negatiftir. E, önünde eksi olduğu için sadece pozitif çıkar. Yani sıfırdan artı sonsuza kadar bütün değerler olacaktır. Ama sıfır dahil değildir çünkü bizim tanım kümemizde sıfır yok. Bu da doğrudur. Şimdi Denizli şıkkına bakıyoruz. Logaritma x isteniyor. Şimdi arkadaşlar bir bölü yüz yazdığımızda bir bölü yüz nedir? bir bölü yüz on üzeri eksi ikidir. Peki f dört x yani bir bölü yüz. Ne geliyor arkadaşlar? Logaritma on üzeri eksi iki. Eksi iki başa düşer ve cevap buradan eksi iki gelir. Logaritma özelliğidir. Bu başa gelir ve logaritma on zaten birdir. Eksi iki gelir. Ama burada gördüğünüz üzere eksi bir geliyor. Bu yanlıştır arkadaşlar. Eksi iki gelmesi lazımdır. Cevap Denizli şıkkıdır. Sinüsün arkadaşlar tanım aralığı da eksi bir ile bir aralığındadır ve görüntü kümesini, görüntü kümesi düzeltiyorum. Eksi bir ile bir aralığındadır ve burada da doğru verilmiş. F fonksiyonu verilmiş. Birebir ve örtendir. Arkadaşlar birebir ve örten demek bu şu demektir. Tanım kümesindeki her eleman değer kümesindeki her elemanla bir kez eşleşecek demek. Boşta hiçbir eleman kalmayacak. Şimdi o zaman burada bakıyoruz. Paydayı sıfır yapan değer tanım kümesinde yok o zaman. Paydayı sıfır yapan değer ne? Eksi iki. O zaman A kesinlikle eksi iki olacak. Eksi iki tanım kümesinde olmayacak ki eksi ikinin e, haricindeki bütün değerlerin bir sonucu olsun. Eksi ikinin bir sonucu yok çünkü. Peki B'yi nasıl bulacağız hocam? B'yi de fonksiyonun tersinden bulacağız. Şimdi fonksiyonun tersini bulalım. Bu nasıl bulunuyor? Bakın x'in buradaki katsayısıyla tabandaki artı iki, paydadaki artı iki yer değiştirecek ve işaret değişecek. Yani eksi iki x eksi beş bölü x eksi üç olacak. Şimdi paydayı sıfır yapan değer bu sefer tanım kümesinin, görüntü kümesinden kalkması lazım. Bunu sıfır yapan değer de üçtür. E o zaman B de ne olacak? üç olacak. Çünkü tersinde artık görüntü kümesi tanım kümesidir arkadaşlar. Şimdi bunun da tanım değer kümesini gösterirsek şöyle olur. Çünkü nasıl fonksiyonda tanım kümesinden değer kümesine gidiyorsak tersinde de değer kümesinden tanım kümesine gideriz. Görüntü kümesinden tanım kümesine gideriz. Yani B de o zaman üçtür. Eksi iki ile üçün çarpımı cevap eksi altı. Bu Edirne şıktır. F fonksiyonu verilmiş. F iki on, f eksi bir, e, eksi bir olarak verilmiş. Buna göre A B isteniyor. Arkadaşlar f iki onmuş. iki için bu fonksiyon kullanılır. Yerine yazalım. F iki eşittir. Ne geliyor? iki a artı iki b eşittir on. Buradan a artı b ne gelir? beş. Bu tamam. Peki eksi biri yazıyorum bu sefer. F eksi bir ne geliyor? Eksi biri bakın burada yerine kullanacağım. Çünkü eksi bir birden küçük bir değer. Burada eksi birin karesi ne olur? bir. Yani b eksi a'yı buluyoruz aslında arkadaşlar. Bu da eksi birmiş. Bunu da bulduk. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? A'yı ve B'yi bulmak için çözüm yapacağız. Birinde diyor ki A artı B eşit beş. Diğerinde diyor ki B eksi A eşittir eksi bir. Alt alta toplarsak bakın A'lar gidiyor. iki B eşittir dört. B de buradan iki. B iki A artı B beş ise buradan da A ne gelir arkadaşlar? üç. A'yı da bulduk. Çarpımlar isteniyor. Cevabımız altı, Adana şıkkıdır.
Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f ve g fonksiyonları aşağıda verilmiş. Buna göre işleminin sonucu isteniyor. Arkadaşlar bakın, pay kısmında f fonksiyonu yazılmış. Yazalım. Ve g fonksiyonu da iki ile çarpılarak yazılmış. iki x artı iki. Bölü payda da g fonksiyonundan f fonksiyonu eksi üç ile çarpılarak çıkartılmış. Eksi üç x kare eksi üç x. Şimdi buraya bakalım. Pay kısmı ne oldu? X kare artı üç x artı iki. Payda kısmında eksi üç x kare eksi iki x artı bir geldi. Şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar çarpanlarını ayıracağız. Yapacak başka bir şey yok. Peki pay kısmını bir çarpanlarına ayırırsak ikiye bir şeklinde ayırırız. Çarpımları buraya, toplamları buraya verecek. Çünkü x karenin katsayısı bir. Ve buradan ne geliyor? X artı ikiye e, x artı bir. Şimdi payda kısmına dikkat edelim. Eksi üç x kare eksi iki x artı bir. Buraya eksi parantezine bir yazalım. üç x kare eksi e, artı iki x eksi bir. Arkadaşlar bu tarz sorularda eğer x karenin katsayısı eksi ise bir eksi parantezine alarak soruyu çok rahat görebiliriz. Bakın üç x'e x diye ayırdık. Burayı da bire bir ayırdık. Çapraz çarpı topladığımızda ortadaki artı ikiyi verecek. O zaman bu artıdır, bu eksidir. Ve düz bir şekilde çarpanlara ayrılmış hali olur. Yani bu şu demek. Bakın şurası ve x artı bir. Şimdi eksiyi koyduk. üç x eksi bir çarpı x artı bir. Bu ne demek? X artı birler gidecek demek. Yani payımız x artı iki, paydamız ise bir eksi üç x olacaktır. Cevap da buradan Bursa. F ve G fonksiyonları veriliyor ve bizden şu ifadenin sonucu isteniyor. Arkadaşlar önce f fonksiyonun tersini bulmamız lazım. F fonksiyonun tersi gayet basit. X'i yazarız. En son işlem neyse onun tersini alarak devam ederiz. En son işlem eksi altı. altı çıkartılmış. O zaman artı altı yaparız. iki ile çarpılmış, o zaman ikiye böleriz. Bu kadar. Ve bunu diyor ki bize G fonksiyonunda yazın. Bu ne demek arkadaşlar? G bileşke f'in tersi, bu şu demek. G içerisinde f'in tersi fonksiyonunu yaz demek. Yazalım. G fonksiyonu bu zaten. F'in tersini yazıyorum. X artı altı bölü iki eksi üç çünkü karesi. Yani ne yaptık? Bakın burada x gördüğümüz yere f'in tersini yazdık. Burada x gördüğümüz yere f'in tersi neye eşitse onu yazdık. Şimdi işlemi devam ettiriyorum. Ne geliyor? iki ile eksi üçü çarptım. Yukarıdan çıkartıyorum. Yani x artı altı eksi altı bölü ikinin karesi. Bunlar birbirini götürdü. X bölü ikinin karesi x kare bölü dört yapacaktır. Cevabımız da Denizli şıkkı olur.
Şekilde fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre fx fonksiyonunun tanım kümesi aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. Arkadaşlar tanım kümesi dikkat edin. X'in başladığı yer, yani fonksiyonun x ekseni üzerinde başladığı yer şurası. Yani eksi dört ile başlayacağız ve eksi dört dahil. Dikkat edelim, dahil. Nereye kadar gidiyor? dörde kadar. Bir kere eksi dörtten dörde kadar olacak. Peki arada olmayan bir değer var mı? Bakın burada ne görüyorum ben? Dikkatli bakarsanız. Eksi iki içi boş arkadaşlar. Yani eksi iki bir kere bizim tanım kümemizde olmayacak. Peki başka var mı? Başka yok. Bir biraz dikkat çekici ama bakın burada dahil ama burada değil. O zaman bir de zaten yine tanım kümemde var demektir. Her ikisi de dahil olamaz. O zaman fonksiyon belirtmez. Fonksiyon grafiği olduğu için birinde olacak, birinde olmayacak. Yani o zaman arkadaşlar eksi ikiyi çıkartmamız gerekecek. E cevabımız o zaman C şıkkı. Gerçel sayılar kümesine tanımlı fonksiyonumuz verilmiş. F'in tersi isteniyor. Arkadaşlar öncelikle tersini almanın en basit yolundan başlayacağız. Bakın burayla burayı ben direkt yer değiştirebiliyorum. Yer değiştirdiğim an f'in tersini almış oluyorum. Yani üç x eksi iki eşittir on iki eksi altı x. Ama bize bu yeterli değil. Niye? Biz çünkü f'in tersi sadece x'i istiyoruz. Burada sadece x yok. üç x eksi iki var. Peki burada sadece x'i bulmak için ne yapacağız? Bakın buradaki x gördüğümüz yere şuranın tersini yazacağız. O zaman direkt gelecek. Şimdi niye? Çünkü bir fonksiyonla tersi bileşke olduğunda bakın birbirini götürür ve içerideki ifade neyse o kalır sadece. O zaman x gördüğüm yere üç x eksi ikinin tersini yazıyorum. Bakın x'i yazdım. En son eksi iki ile artı iki yaptım. Sonra çarpı üçtü bölü üç yaptım. Şimdi tekrar bakın hemen hızlıca gösterelim. F'in tersi üç çarpı x artı iki bölü üç eksi iki eşittir. on iki çarpı şey on iki eksi altı çarpı x artı iki bölü üç. Bakın bunlar gitti. X artı iki eksi iki. Bakın bunlar da gitti. Sadece ne kaldı? X. Yani doğru yoldayız. Bakın bunlar birbirini götürdü. iki. Yani on iki eksi iki içeri dağıtırsak eksi iki x eksi dört. Buradan da sekiz eksi iki x doğru cevap olacaktır. Cevabımız Adana şıkkıdır. Gerçel sayılar kümesinde tanımlı f ve g fonksiyonları için ve ifadeler verilmiş. G üç isteniyor. Arkadaşlar çok basit bir yöntem var. Bu tarz sorularda G üç isteniyorsa direkt g fonksiyonunun olduğu yerde x'e üç yazarsak bu ne demek? F üç çarpı G üç demek. X gördüğümüz yere üç yazdık. E üçün karesi dokuz çarpı ikiden on sekiz artı üç çarpı üç dokuz eksi iki. Yani buradan ne geldi? yirmi yedi eksi ikiden yirmi beş. Peki F üç ne arkadaşlar? Buradan bulalım. F üç nedir? beş. E burası beş. beş ile neyi çarparsak yirmi beş olur? E bu da beş olacak o zaman. Cevabımız Edirne şıkkıdır.
Gerçel sayılardan gerçel sayılara tanımlı bir f fonksiyonu verilmiş, parçalı fonksiyon. F iki dörtmüş, F dört altmış üç. Bizden f a artı b isteniyor. Arkadaşlar f iki için şu fonksiyonu kullanacağım. F dört için de bunu kullanacağım. Çünkü dört üçten büyük, iki de üçten küçük. Kullanalım. F iki nedir arkadaşlar? E, ikiyi yerine yazarsak dört a artı iki b eşit dört. Peki F dört ne geliyor? Onu da yukarıda kullanacağız. altmış dört bu. altmış dört artı a altmış üç. Arkadaşlar altmış dörtten bir çıkartırsak altmış üçü buluruz. Yani a buradan direkt eksi bir olduğunu görüyoruz. Ya da altmış dördü direkt karşıya atarsak a eşittir altmış üç eksi altmış dörtten direkt eksi bir geliyor. Burada yerine yazarsak dört çarpı eksi birden eksi dört artı iki b eşit dört. Bunu karşıya atarsak iki b eşit sekiz. B de buradan dört gelir. E, B'yi bulduk, A'yı bulduk. Yerine yazarsak F üç isteniyor yani. F üç için de ne yapacağız? Tabii ki bunu kullanacağız. Ne gelecek? üçü yerine yazdığımda üçün karesi dokuz. dokuz A artı iki B. A burada neydi? Ee, eksi bir. dokuza çarptım. Eksi dokuz. B de burada dörttü. iki ile çarptım. sekiz. Cevap buradan eksi bir. Yani Bursa şıkkı olacaktır. F A'dan R'ye bir fonksiyon olarak verilmiş. A kümesi de eksi ikiden üçeymiş. Bizden F A eksi A kümesi isteniyor. Önce F A'yı bulalım. Arkadaşlar bu doğrusal bir fonksiyon. Nereden anladık? X'in derecesi bir ise bu bir doğrusal fonksiyondur. Ve x'in katsayısı burada dört. dört demek e, sen neyi verirsen ver x'e dört ile çarpacak. Eksi sekiz çıkartacak sadece. Yani artan bir fonksiyon aslında. O zaman eksi iki yerine yazarsak ne geliyor? dört ile çarptık. F eksi iki. Eksi iki dahil değil. Onun için yazacağız ama dahil etmeyeceğiz. E, eksi sekiz. Eksi sekiz daha ne olur? Eksi on altı. Peki en büyük değer de f üç. Burada da yine yazacağız ama dahil etmeyeceğiz. on iki eksi sekizden ne geliyor? dört. Yani burada f a neymiş? Eksi on altıdan dörde kadar gidecekmiş. F on altı bu. Peki eksi on altıdan dörde kadar olan kısımdan eksi iki ile üç olan kısım çıkartılması gerekiyor. Peki bu nasıl mümkün arkadaşlar? Bu şöyle mümkün. Bakın eksi on altıdan eksi ikiye kadar iki ile üç arası yok. üçten dörde kadar devam edecek. Yani cevabımız C şıkkı olacaktır. F fonksiyonu A'dan R'ye tanımlanmış. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Bakın A kümesi ne? Tanım kümesi. Tanım kümesine baktığımızda ilk başladığı değer ne? Eksi beş. Son değerde ne? beş. Ama burada eksi beş dahil. Dikkat.
Ama beş dahil değil. E arada bir sıkıntı var mı? ikide bir sorun var gibi ama bakın burada dahil değil, burada dahil değil ama ikinin de değeri var. f iki neye eşit? beşe. O zaman tanım kümesi eksi beş ile beş aralığında ama beş dahil olmayacak. Peki değer kümesi, değer kümesine bakarsak e, görüntü kümesi yani minimum değer nedir? Bakın burada eksi dört, eksi dört dahil. E, maksimum değer nedir? beş. Ama burada aslında dikkat ederseniz devamlı olarak maksimum değer dörde kadar. Yani eksi dörtten dörde kadar diyebiliriz ama dört dahil değil. Birleşim beş diyebiliriz. beş sadece bir nokta çünkü. O zaman F A eksi dörtten beşe kadar diyemeyiz. Bu yanlıştır. Peki f iki beşmiş. Bu doğru mudur? Evet. Biraz önce bahsettik arkadaşlar. Bunun içi boş. Yani f iki bir değildir. Bunun da içi boş. f iki dört de değildir ama f iki beştir. Bu doğrudur. Cevabımız da buradan bir ve üç Denizli şıkkı gelir.